Mekke dönemine gidersek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam davetine daha henüz yeni başlamış. Ve o günlerden bir gün Kabe'nin içine girmek istiyor. Ve bu istekten hareketle Osman bin Talha'nın yanına gidiyor. Osman bin Talha'dan Kabe'nin anahtarlarını istiyor. Ancak Osman bin Talha sert bir dille, kırıcı bir üslupla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu talebini reddediyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Osman bin Talha'ya diyor ki, bir gün o anahtarları alacağım ve o gün onu dilediğim kimseye vereceğim. Tarih sayfalarını biraz geri çevirirsek ve Mekke dönemine gidersek, o dönemde Kabe'nin hizmetkarlığı görevi Abdüddaroğullarından Osman bin Talha radıyallahu anh'a ait Müslümanlar. Bu hadise de çok önemli bir hadise. İşte o dönemlerden bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kabe'nin içerisine girmek istiyor. Mekke dönemi ve o dönemde Mekke'de Mekke'nin hakimleri kimler? Kureyşli müşrikler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam davetine daha henüz yeni başlamış. Ve o günlerden bir gün Kabe'nin içine girmek istiyor. Ve bu istekten hareketle Osman bin Talha'nın yanına gidiyor. Osman bin Talha'dan Kabe'nin anahtarlarını istiyor. Ancak Osman bin Talha sert bir dille, kırıcı bir üslupla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu talebini reddediyor. Tabi bu durum Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı çok kırıyor, çok üzüyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gerçekten çok içerliyor. Nasıl içerlemesin ki? Allah Subhanahu ve Teala yeni bir din beyan edecek. Sen onun elçisi olacaksın ve senin beyan ettiğin dinin en kutsal mekanı Kabe olacak. Sen onun içine giremeyeceksin. Bu gerçekten de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hani bugün kullandığımız tabirle çok zoruna gidiyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Osman bin Talha'ya diyor ki, bir gün o anahtarları alacağım ve o gün onu dilediğim kimseye vereceğim diyor. Bir gün o anahtarları alacağım ve o gün o anahtarı dilediğim kimseye vereceğim. Tabi bu hadisenin üzerinden yıllar geçiyor. Umretül Kada'dan sonra, yani Kada umresinden sonra hicretin dokuzuncu yılı Osman bin Talha, Halid bin Velid ve Amr bin As radıyallahu anh Medine'ye giderek Müslüman oluyorlar. Ve bu yaşanan bu hadisenin akabinde bir yıl sonrasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethediyor.
Ve Mekke'yi fethettikten sonra Osman bin Talha'yı çağırıyor ve ona diyor ki git Kabe'nin anahtarlarını getir. O esnada da Kabe'nin anahtarları Osman bin Talha'nın müşrik olan annesi Sülefa'da. Sülefa da nasıl bir kadın? Allah'ın ve Resulünün düşmanı olan bir kadın. Ric'i vakasını anlatmıştık Siyer'de. Ric'i vakasının baş kahramanı olan Osman bin Sabit'in kellesi için yüz deveyi ödül olarak koyan kadın. Osman bin Talha annesine gidiyor ve Resulullah'ın anahtarları istediğini söylüyor. Tabi o esnada da Sülefa Müslüman değil. İlk başta vermek istemiyor. Osman bin Talha vermediği takdirde kılıç kullanacağını söyleyince, zorla alacağını söyleyince Sülefa anahtarı vermek zorunda kalıyor. Daha sonrasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam anahtarı teslim aldıktan sonra amcası Abbas ve bir grup sahabeyle birlikte Kabe'nin içerisine giriyor. Bir müddet içinde vakit geçirdikten sonra çıkıyor. İşte tam bu esnada Abbas radıyallahu anh, Resulullah'ın amcası diyor ki ey Allah'ın Resulü, artık bu anahtarı Haşim oğullarından birisine verirsin. Müslümanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir lahza, bir anda olsa bu fikre temayül ediyor. Bir anda olsa aklından o anahtarı Haşim oğullarına vermeyi geçiriyor. Ve Allah Subhanahu ve Teala semalardan belki ışıktan daha hızlı bir hızla Cibril Aleyhisselam'ı gönderiyor ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki İnna Allaha ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha. Allah sizden emanetleri ehline vermenizi istiyor. Daha sonrasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Osman bin Talha'yı çağırıyor ve ona diyor ki bu anahtarları ebedi bir surette al. Yani ebedi bir suretten neyi kastediyor? Abdüddar oğulları adını al ve bunu sizden zalim olandan başkası almaz diyor. Ve daha sonrasında da o anahtarın kimse tarafından onlardan alınmamasını vasiyet olarak bırakıyor. O esnada Sülefa da orada. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hareketini görünce diyor ki senin Rabbin bunu emretti ya sana, şehadet ederim ki ondan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki sen gerçekten Allah'ın Resulüsün diyor. O azılı Allah düşmanı zamanında Asım bin Sabit'in kellesi için yüz tane deve ödül koymuş olan o Allah düşmanı oracıkta Müslüman oluyor Müslümanlar.